Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz paralel parkımız olacak. Şimdi burada görmüş olduğumuz gibi 7 numaralı dubanın arkasında 1 ve 2 numaralı duba sayıyoruz. Yani demek ki şu 7 numaralı parka girersek arkadan 2 duba sayacağız. 6, 5 ve 4'te de aynı şekilde 2 duba sayıyoruz. Geri geri gelirken sadece 3 numaralı park alanına gireceksek orada 4 duba sayıyoruz. Yani bunların yanında birer tane daha duba olmuş oluyor. Şimdi burada öğrencimiz paralel park alanına giriş yapacak. Öncelikle arkadaşlar buradaki 7 numaralı park alanına geldiğimizde bu dubamızı, 7 numaralı dubayı öğrencimiz arka kelebek camının uç kısmına ayarlayacak şekilde gelecek. Bu park alanında mesafe ayarı çok önemli değil. Yakında olabilirsiniz, biraz uzakta olabilirsiniz. Ama bu şekilde mesafesi gayet güzel. Evet. Şimdi düz bir şekilde öğrencimiz geliyor. Kafasını şu anda çevirdi geriye. Bakın arkadaşlar, buradaki 7 numaralı dubayı birazdan buradaki kelebek camının en köşe ucuna alacak. Evet. Şimdi burada bu dubayı arkadaşlar ne yapmıyoruz? Bu dubayı kesinlikle tam burada görmüyoruz. Burada da istemiyoruz. Tam şurada köşe uçta kaybolmayacak şekilde tam bu köşe uçta istiyoruz. Şimdi öğrencimiz burada geri vitesini alıyor. Direksiyonu tam sağa çeviriyor. Tam sağa çevirdikten sonra şimdi kafasını sol aynaya bakıyor. Sol alt aynaya arkadaşlar. Sol alt aynadan burada az önce söylemiş olduğum 7 numaranın arkasındaki iki tane dubayı arka kapı kolundan 1 ve 2 şeklinde sayacak. Evet, şimdi çok yavaş bir şekilde geliyor öğrencimiz. Gelelim. Evet. Çok ağır hareket edelim. Karınca adımında yavaş yavaş geliyor. Uzaktaki dubalar değil, size en yakın duba olacak. Evet. Öğrencimiz şu anda geri geri geliyor yavaş yavaş. Evet. Birazdan bakın burada sırtı değil, tam kapı kolu eşitlenecek. Evet, şu anda birinci dubayı gördük kapı kolundan. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi öğrencimiz ikinci dubayı kapı koluna tam eşitlediğinde duracak. Arkadaşlar dediğim gibi dubayı arka fren lambasına doğru değil, tam kapı kolunun hizasına denk getirecek. Evet, şu anda öğrencimiz tam kapı kolunu arkasına gördüğünüz gibi eşitledi. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Arkadaki duran aracın normal bir araç olarak düşünün. Bu sol ön farı, bu da sağ ön farı olarak düşün. Yani sağ ön farını ayarlı. Şimdi öğrencimiz burada bakın lastikler sağa doğru dönük şekilde. Şimdi direksiyonumuzu iki tur düzeltecek. İki tur düzeltti. Şimdi arkadaşlar burada şu görmüş olduğumuz 7 numaralı dubayı öğrencimiz buradaki aracın bu direğinde, sağ ön direkte tamamen kaybedinceye kadar gelecek. Evet, düz bir şekilde geri geliyor. Bakın aracımız düz geliyor. Evet, düz bir şekilde geliyor şu anda öğrencimiz.
Evet, şimdi buradaki dubayı ne yaptı? Bakın buradaki direkte, aynanın arkası değil, tam direkte kaybettiğinde durdu. Direksiyonu tam sol manevra yapıyor. Şimdi burada öğrencimiz arka park sensörü uzun çalıncaya kadar düz bir şekilde karınca adımda yavaş yavaş gelecek. Evet, yavaş yavaş geliyor. Arka ve ön tekerlek arkadaşlar burada sarı çizginin buradaki içine girmesi gerekiyor. İçine girmezse maalesef başarısız oluyorsunuz. Evet, şu anda arka lastik sarı çizginin içine girmek üzere. Evet, buradan itibaren çok yavaş hareket ediyor öğrencimiz. Ön lastik daha henüz girmedi. Aracımız tam paralel oluncaya kadar, yani arka park sensörü düz ötünceye kadar geri geliyor. Hiç direksiyona manevra yapmıyorsunuz bu şekilde. Evet, şu anda görmüş olduğumuz gibi aracımız ne yaptı arkadaşlar? Tam paralel parka oturmuş şekilde oldu. Şimdi burada öğrencimiz parkını yaptı. Bir de arkadaki mesafe ayarına bakalım. Evet. Burada görmüş olduğumuz gibi evet mesafemiz var. Zaten buraya kuşak çekiyorlar ama aracın arka tamponu bu sarı çizginin üzerine çıkmaması gerekiyor. Bir de arka yönden doğru şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğumuz gibi aracımız sarı çizginin içerisinde. Şimdi burada çıkarken sol sinyalimizi unutmuyoruz ve çıkışta eğer bu 7 numaralı dubaya aracın çarpacağını hissederseniz L parkta olduğu gibi arkadaşlar çıkışta manevra hakkınız sınırsız. Yani aracın geriye düzeltip tekrar direksiyonunuzu iki tur düzeltip geri gelebilirsiniz. Evet, bu da yapmış olduğumuz aracımızdaki paralel parkımızdır arkadaşlar. Evet, şimdi sol sinyalimizi öğrencimiz yaktı. Evet, görmüş olduğumuz gibi burada denetmenler oluyor, müfettişler oluyor. Şimdi sol aynasından arka trafiği kontrol ediyor öğrencimiz. Evet, yavaş yavaş çıkışını yapıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda burası kurtarıyor. Evet, çeviriyor şimdi aracını ve burada çıktıktan sonra arkadaşlar duruyorsunuz ve beni ve diğer komisyon üyesini aracımıza alıyorsunuz.